otuz beş yıl önce bugün altmış altı Amerikalı Amerika'nın Tahran Büyükelçiliği baskınında rehin alındı. İlerleyen günlerdeki yanlış dış politika, yetersiz istihbarat Jimmy Carter'ın başkanlığına sekiz Amerika'nın askerinin de canına mal oldu. O gün Amerika daha önce hiç bilmediği ve bugün hala alt etmeye çalıştığı yeni bir tür düşmanla da tanıştı.
dört Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda İran-Amerika Birleşik Devletleri ilişkileri sonsuza kadar değişti. Büyükelçiliği çeviren bu duvarların dışında toplanan dini lider Ruhullah Hümeyni yanlısı öğrenciler etkileri bugüne kadar uzanacak bir eyleme imza atacaklarını bilmiyordu. Sene başındaki devrim sonrası İran'dan kaçan Şah Rıza Pehlevi, Mısır ve Meksika'nın ardından Amerika Birleşik Devletleri'ne gitti. Kanserdi ve tedavi olması gerekiyordu. Ancak onun Amerika'ya gitmesi İranlıları kızdırdı. Bir yandan yargılamak için Şah'ın iadesini istiyorlar, bir yandan da Jimmy Carter yönetiminin karşı devrim hazırlığı içinde olduğunu düşünüyorlardı. Tepkilerini göstermek için dört Kasım günü bir grup öğrenci Büyükelçilik önünde toplanmaya başladı. Sabah altı otuzdu. Amerika'ya ölüm sloganları atan öğrencilerin sayısı giderek arttı. dört saat sonra eylemciler casus yuvası dedikleri elçiliğin duvarlarını aşıp içeri girmeye başladı. O sırada elçilik çalışanları en güvenli olan ikinci kata gidip çelik kapıların arkasına saklanmıştı.
Well, they came behind the door where we were held, and they said, um, if you're all, if you all get out and if you don't resist, we will not harm anyone, and uh, we just want to stay sit in, and we just want to ask you a couple of questions.
Arkasında durduğumuz kapının önüne geldiler. Eğer dışarı çıkar ve direnmezseniz kimseye zarar vermeyiz dediler. Askerler bunun üzerine kapıyı açtı. Ardından gözlerimiz ve ellerimiz bağlandı.
So they came in, the, the Marines opened the door, and they came in, and they took all of us, blindfolded us.
Götürüldük.
Götürülmüşlerdi ama öğrencilerin niyeti onları sadece birkaç saatliğine alıkoymaktı. Ancak işin rengi dini lider Hümeyni'nin de destek vermesiyle değişti. Hümeyni baskını ikinci bir devrim olarak niteledi.
جاسوسی و مرکز توطئه و مرکز حکومت بر ملت قرار بدهد. ما حالا بعد از اینکه جوانهای ما رفتن و شاید اونها روی این احتمالات رفته باشند.
Bunun üzerine öğrenciler altmış altı Amerikalıyı rehin alıp gözleri bağlı olarak basına gösterdiler. Bu hiç şüphesiz hem Amerika'yı hem de başkanı Jimmy Carter'ı aşağılamak içindi. Kadınlardan ve Afro-Amerikalılardan oluşan on dört rehine ilerleyen günlerde serbest bırakılırken elli ikisinin özgürlüğe kavuşmak için beklemesi gerekiyordu. Aralık ayında Şah Amerika'yı terk edip Mısır'a gitti. Ne Şah'ın Amerika'yı terk etmesi, ne ekonomik yaptırımlar, ne de görüşmelerden istediğini alabilen Carter askeri operasyonu denemek istedi. yirmi dört Nisan bin dokuz yüz seksende emri verilen misyon İran çöllerinde sona erdi. Haberi vermekte yine Carter'a düştü.
Late yesterday, I canceled a carefully planned operation which was underway in Iran to position our rescue team for later withdrawal of American hostages. Two of our American aircraft collided on the ground. There was no fighting, there was no combat. But to my deep regret, eight of the crewmen of the two aircraft which collided were killed.
Bu Carter'ın ilk ve son askeri operasyon denemesi oldu. Kendi dönemi sırasında rehineleri kurtarmak için çok çabalayan eski başkanın elinden bir şey gelmiyordu. Şah'ın yirmi yedi Temmuz bin dokuz yüz seksende ölmesi de durumu değiştirmedi. Nihayet rehineler dört yüz kırk dört gün sonra yirmi Ocak bin dokuz yüz seksen bir tarihinde Carter'ın görev süresinin bitip Ronald Reagan'ın yemin etmesinden sadece yirmi dakika sonra serbest bırakıldı. Halkın beklediği müjdeli haberi veren de Carter değil, Reagan'dı. Reagan on dakika sonra kameraların karşısına geçti.
Some thirty minutes ago, the planes bearing our prisoners left Iranian airspace and are now free of Iran.
elli iki rehine Amerika'ya vardıklarında kahramanlar gibi karşılandı. Ancak o gün olanların etkisi rehinelerle sınırlı kalmadı. Bugün İran ve Amerika Birleşik Devletleri hala o günden yarına bakıyor.